Konuştuğumuz şey tabiri caizse benim hayat hikayem, benim deneyimim, benim tarihim. Bu etrafımızdaki birçok gencin ve insanın modeli ve örneği. Bu yüzden bu seçimlerden pişman değilim çünkü bahsettiğim gibi zamanın ve mekanın kendine özgü içsel koşulları bağlamında gerçekleşti. O zamanki mantıksal koşullar. Hayır, kendimizi geçmişte yargılamayız. Bunlar doğal ve mantıksal seçimlerdi. Bugün konuşuyorum, siyasi konuşmalar yapmak ve belirli partileri övmek istemiyorum. Hayır, gençlik hakkında konuşuyoruz ve gençliği analiz etmek istiyoruz. Ben buyum, biz buyuz, bu şekilde büyüdük ve ulaştığımız noktaya bu şekilde ulaştık. Bu sözler ABD'nin başına 10 milyon dolar ödül koyduğu, birçok istihbarat örgütünün adım adım aradığı ve yola çıktığı arkadaşlarıyla Suriye devrimi için savaşan, Suriye'de uzun zaman sonra farklı şehirleri ele geçirerek adından söz ettiren Muhammed el-Colani, gerçek adıyla Ahmed Hüseyin el-Şara olan Colani'ye ait. Colani 2013 yılında ilk televizyon röportajında kameraya sırtını vererek başının ve yüzünün görünen kısmını siyah bir eşarpla kapatmıştı. 2016 yılına kadar yüzünü görmediğimiz Colani, yabancı basına verdiği röportajda yüzünü açıkça göstermeye başlamıştı. 2021 yılında kendisiyle yapılan röportajda bunun nedeni kendisine sorulduğunda şöyle demişti. Suriye devrimi birçok aşamadan geçti. İlk dönemde yüzümü göstermem bazı sıkıntılara yol açacaktı. Belki de rahat dolaşma imkanı bulamayacaktım. Ama Suriye devrimi kendi karakterini bulduktan sonra yüzümü açtım. Röportaj vermek benim bir görevim. Suriye'de yaşananları anlatmam lazım. Biz ülkenin asıl unsurlarından biriyiz. Ama döneme göre tavır aldık. CNN'e verdiği röportajda ise El Nusra cephesi tarafından ateist bir sembol olarak reddedilen Suriye devrim bayrağını arkasına aldı. Bugün bu değişimi ifade eden önemli bir ayrıntı ise Perşembe günü kamuoyuna yaptığı açıklamada Colani takma adını gerçek ismi olan Ahmet Al-Şara ile değiştirmesi oldu. Artık Colani gitmiş, komutan Ahmet Al-Şara gelmişti. Colani'nin gençlik yıllarında eğitim için Irak'a gittiği ve burada İslami ilimler ve Arap dili üzerinde yoğunlaştığı iddia edilmektedir. Bazı kaynaklar Bağdat'ta bulunduğu sırada radikal ideolojilere ilgi duymaya başladığını öne sürmektedir. 2003 yılında ABD'nin Irak'ı işgal etmesinden sonra Colani cihatçı gruplara katıldı. Irak'ta El-Kaide'nin liderlerinden Ebu Musab ez-Zerkavi grubuna katıldı ve hızla örgüt içerisinde yükseldi. Zerkavi Irak'taki El-Kaide'nin lideriydi ve aşırı şiddet yanlısı stratejisiyle tanınıyordu. ABD'nin 2006'da Zerkavi'yi öldürmesinin ardından Colani örgütteki faaliyetlerini sürdürdü. 2011 yılında Suriye'de iç savaşın patlak vermesiyle birlikte Colani Suriye'ye döndü. El-Kaide'nin Irak kolu IŞİD'den destek alarak El-Nusra cephesini kurdu. El-Nusra cephesi Suriye'de rejim karşıtı en etkili silahlı gruplardan biri haline geldi ve El-Kaide'ye bağlılığını ilan etti.
2013 yılında IŞİD lideri Ebu Bekir el-Bağdadi, El-Nusra cephesinin IŞİD'e katılacağını duyurdu. Ancak Colani bu birleşmeyi reddetti ve El-Kaide'ye bağlı kalmayı tercih etti. Bu durum IŞİD ile El-Nusra cephesi arasında çatışmalara yol açtı ve iki grup birbirine düşman oldu. 2016'da El-Nusra cephesi adını değiştirdiğini ve El-Kaide ile olan bağlarını kopardığını ilan etti. Bu karar örgütün uluslararası toplumdaki algısını değiştirmek için atılmış bir adım olarak değerlendirildi. 2017 yılında Colani birkaç diğer cihatçı örgüt ile birleşerek Hayat Tahrir Eş-Şam HTŞ adlı yeni örgüt kurdu ve liderliğini üstlendi. HTŞ Suriye'nin kuzeyindeki İdlib bölgesinde büyük bir güç haline geldi ve bölgeyi kontrol etmeye başladı. Colani'nin liderliğinde HTŞ başlangıçtaki radikal söylemlerini yumuşatarak daha yerel odaklı bir yapı olduğunu ilan etti. Ancak örgüt hala birçok ülke tarafından terör örgütü olarak kabul edilmektedir. HTŞ'nin Suriye'nin kuzeyinde bir yönetim sistemi kurmaya çalıştığı ve yerel halk üzerinde hakimiyet kurduğu bilinmektedir. HTŞ 27 Kasım 2024'te başladığı operasyonla Halep'i ele geçirmiş ve ardından Hama'ya yönelmiştir. 5 Aralık 2024'te Hama şehir merkezini kontrol altına almıştır. Bu gelişmeler Esad yönetimi için stratejik bir darbe anlamına gelmektedir. Suriye ordusu Hama'dan çekildiğini ve sivillerin korunması amacıyla bu adımı attığını açıklamıştır.